Değerli psikoloji severler, empati psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukluk travmalarını konuşacağız. Önemli bir konu, zira yetişkinlikte insanların yaşadıkları birçok problemin arkasında çocuklukta yaşamış oldukları bu travmalar var. Çocukluk travmalarının nesini konuşacağız? Çocuklukta travmaya sebep olan olaylardan bahsedeceğiz. Evet, travmanın tarifini yaparak başlayalım. Travma, çocukların özellikle kaldırmakta zorlanmış oldukları bir kısım olayların neticesinde oluşturdukları yıpranmayı ifade eden kelimedir. Yani yaşanan olay çocuğun ruhuna o kadar ağır gelir ki onun ruhunda bir kısım hasarlar bırakır. Bu hasarlar sonrasında insanlarla özellikle kurmuş olduğu iletişimlerde kendisini gösterir. Çocuklarda bu travmanın oluşmasındaki ana sebep niteliksiz aile yapısıdır. Aile fertlerinin çocukların ihtiyaçlarını fark edememeleri ve onların dünyalarına eğilmemeleri büyük sıkıntıların oluşmasına sebep teşkil eder. Travmaların önlenmesinde şuurlu aile yapısı, yani anne babanın kendi üstüne düşen sorumlulukları biliyor olması çok önemlidir. Şimdi isterseniz çocuklarda travma oluşturabilecek olan davranışlardan bahsedelim. Evet, çocuklarda travma oluşturabilecek davranışların başında çocuğun anne babasından ayrı bir yerde büyümesi gelebiliyor. Bazı ailelerde, özellikle kırsal kesimde çocuklar doğduktan sonra kendi evinin dışındaki ortamlarda büyüyebiliyor. Bunlar bazen akrabaları olabiliyor, bazen de aileyle çok alakası olmayan bir başka insanla çocukları alıp büyütebiliyor. Bu durum ilerleyen dönemlerde çocuğun kendi ailesinin farklı olduğunu, kendisini büyüten ailenin farklı olduğunu fark ettiği andan itibaren onun dünyasında ciddi değersizlik duygusu oluşturabiliyor. Anne babalar kendi evinde de çocuklarından uzak ömür sürebiliyor. Çocuğu bakıcıların elinde bırakan, onlara kendisinin değil de bakıcıların şefkat ve sevgi vermesini isteyen anne babalar çocukların dünyasında travma oluşturabilecek bir davranışı sergiliyor. Evet, çocuklarda travma oluşturabilecek en önemli sebeplerden bir tanesi de çocuğun doğup büyüdüğü evde şiddete maruz kalmasıdır. Çocuk yaptığı herhangi bir hatadan dolayı hemen şiddetle cezalandırılır. Mesela bardağı kırmıştır, dövülür. Altını ıslatmıştır, dövülür. Ödev yapmamıştır, dövülür. Çocuk en küçük hatasının karşılığında bir şiddet görmüşse o evin içerisinde bu durum onda travma oluşturur. Bazen çocuğa şiddet uygulayan değil, cezalandıran anne babalar bile çocukta travma oluşumuna sebep olur. Mesela çocuk yaramazlık yapıyor diye onu dolaba kilitleyen, banyoya kilitleyen, hatta hepsini bırakın, git odanda dur, ben gelene kadar, sana izin verene kadar sakın dışarı çıkma diyen anne babalar bu davranışlarıyla da çocuklarda travma oluştururlar. Gene aynı şekilde çocuğun gözü önünde evdeki bir başka fertin, evdeki insanlardan bir tanesi tarafından şiddet görüyor olması da travma oluşturur. Mesela anne veya baba abisini, ablasını, kardeşini dövüyorsa bu travma oluşturur. Gene aynı şekilde babanın anneye şiddet uygulamış olduğu evlerde yaşayan çocuklar da orada aslında bu davranışa bakarak kendi ruh dünyalarında bir şeylerin kırıldığının zaman içerisinde farkına varırlar. Evet, çocukların travmaya maruz kalmasına sebep teşkil eden anne baba ihmallerinden bir tanesi de gerekli sevgiyi çocuğa göstermemesidir. Çocuklar anne babadan alması gereken sevgiyi alamadıklarında, örneğin şartsız sevilmediklerinde, sadece o ailenin çocuğu olduğu için değerli kabul edilmediklerinde, sürekli kendisinden bir kısım davranışlar görüp o davranışlar üzerine sevildiklerinde bu onlarda travma oluşturabilecektir. Kardeş kıskançlığına maruz kalan, bu hususta sürekli annesi babası tarafından kardeşinin kollanması, kendisinin cezalandırılması durumuna düşen çocuklarda da travma oluşturur. Bu çocuklar aslında baktığımız zaman hayatın içerisinde sürekli annesi babası tarafından sevgi görmedikleri için bunun eksikliklerini sonrasında yaşayacaklardır. Bazen cinsiyetinden dolayı, bazen yeteneklerinin kardeşi kadar olmadığından dolayı, hatta bazen sadece ve sadece kendi kardeşi ondan daha kötü bir sağlığa sebep olacak olan bir hastalığa sahip olduğundan dolayı çocuk evin içerisinde kendisini değersiz hissedebileceği bir durumla karşı karşıya kalır. Travma örneklerine devam ediyoruz. Evin içerisinde hizmetçi gibi kullanılan çocuklarda da travma oluşuyor. Bazı anne babalar bazen birinci çocuklarını, bazen sonuncu çocuklarını evin içerisinde kendisinin yerine bir ebeveyn gibi kullanmayı tercih edebiliyor. Yemek yaptırıyor, bulaşık yıkatıyor, çamaşır yıkatıyor. Evin içerisinde sürekli evin ihtiyaçlarını gideren bir ebeveyn gibi büyüyebiliyor. Bu çocukların sıkıntısı anne babasından sonra da devam edebiliyor. Mesela ablası evleniyor, ablasının evine gene temizlik yapmaya gidebiliyor. Ne bileyim abisinin çocuklarının bakımında gene kendisi sonrasında çocuk bakımıyla alakalı abisinin evine çağrılabiliyor. Çocuğun çocuk olmadığı, bir ebeveyn gibi, bir hizmetkar gibi çalıştırılmış olduğu evlerde o çocuğun travmayla baş başa kalması da aslında beklenen bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor.
Peki başka hangi durumlar çocuklarda travma oluşturuyor? Özellikle ve özellikle cinsel istismara maruz kalması çocuğun travma oluşumunda önemli bir sebep teşkil ediyor. Çocukları kendisine yabancı olan bir kısım insanlarla yalnız başına bırakmak, onlarla geçirmiş olduğu zaman diliminde neler yaşadığını kontrol etmemek, bu konuda çocuğun yaşamış olduğu sıkıntıya sebep vermek çocuklarda travma oluşumu adına çok önemli bir nedeni oluşturuyor. Bazen çocuklar anne babasını evin içerisinde çıplak görüyor. Hatta bazen onların yatak odasına girip onları ilişki esnasında, birbiriyle ilişkiye girdiği esnada onların o ilişkisine şahit olabiliyor. Bunun dışında çocuklar annesi babası tarafından banyoda yıkanırken anne baba üstüne başına dikkat etmeden çocuğunu yıkadığında, yani annesinin babasının aslında görmemesi gereken özel ve mahrem bölgelerini gördüğünde bunlar sonrasında çocuklarda travmaya sebep teşkil edecek durumlara neden oluyor. Çocuklara baktığımızda çocukların ihtiyaç duymuş olduğu bir kısım noktalarda anne babanın o ihtiyaçları görmezden gelmesinin de travma sebebi olduğunu fark edebiliyoruz. Biyolojik ihtiyaçları karşılanmayan, psikolojik ihtiyaçları karşılanmayan, hasta olduğu zaman bakılmayan bu çocuklar aslında sonrasında bunun değersizliğini kendi ruh dünyalarında fazlasıyla hissediyorlar. Bazen işkolik bir baba, bazen çocuklarla zaman geçiremeyecek kadar psikolojik problemleri olan bir anne, çocuklarını ihmal etmiş olmanın neticesi o çocukların dünyasında yetişkinlikte önemli psikolojik sıkıntılar olarak karşımıza çıkabiliyor. Gene aynı şekilde çocukların anne babanın kendi arasındaki iletişim problemlerinden de fazlasıyla etkilendiğine şahit oluyoruz. Sürekli evin içerisinde kavganın olduğu, anne babanın huzursuz bulunduğu, hatta hep boşanma tehditleriyle yaşadığı, bazen de boşanmaya kadar giden evlilikler çocuklarda sonrasında travma oluşturabiliyor. Gene biz çocukların gerçek dünya noktasında iyi hazırlanmadığı evlerde çocukluk travmalarını gözlemliyoruz. Mesela çocuklar hayatın içerisinde hayata hazır hale getirilmezlerse, yani bu çocukların birçok eksikliği anne baba tarafından sürekli kendilerince tamamlanırsa, gerçek dünyayla alakalı bu çocuklara gerekli bilgiler verilmezse, o dünya içerisinde kendisini güvende hissetmeyen bu çocuklar travmalar yaşayabiliyorlar. Gene aynı şekilde çocuklara anlatılan bir kısım hikayeler, seyrettirilen bazı filmler çocuklarda travma sebebi olabiliyor.
Pornografik içeriği olan filmler veya içerisinde cinlerin, şeytanların, ne bileyim bir kısım korku filmi karakterlerin çokça bulunmuş olduğu filmleri seyreden çocuklar bunu sonrasında travmayla kendisini yaşamış olduğu o sıkıntıların içerisinde bulabiliyor. Evet, çocuklar bizim hayatımızın aslında en önemli meyveleri. Onlara sağlayacağımız sağlıklı aile ortamı gelecekte onların hayatın içerisinde mutlu birer birey olmasını sağlıyor. Bir sonraki programımızda farklı bir konuda buluşmak üzere hepinize esen kalın diyorum.